Herkese merhaba arkadaşlar, ben Chatai, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle HardStyle yani Türkiye birincisiyle gameplay çekeceğiz dedim ona. Evet, ona gameplay çekeceğiz ama biz normalde ona kışkırtıp onu hayvan gibi kudurtacağız. Yani kışkırtma yapıp e, onu trolleyeceğiz arkadaşlar. E, Hardstyle'ı zaten göstereyim. E, kendisi Türkiye birincisi arkadaşımız. Cidden çok güzel, helal olsun. E, Kırmadı beni, geldi videoma. Teşekkür ederim. Bu arada Hardstyle'ın kanalına gidip ee, kanalına abone olup son videosuna like atıp yorumuna Çati'den geldik yazarsan çok sevinirim. Çünkü çok fazla kudurtacağımızı düşünüyorum. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirim açıp like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar Discord sunucuma gelip beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Ve arkadaşlar abone ol olursanız çok sevinirim. Çünkü videomu izleyenlerin yüzde altmışı kanalıma abone olmuyor. O yüzden abone olun, like atıp yorum yapın. Çünkü en iyi yorum, artık bundan sonra videomda en iyi yorumu, e, en iyi yorumları yani videoda göstereceğim arkadaşlar. Örnek mesela şu an yorumu kim yapmış hemen bakıyorum. E, Masim her zamanki gibi harikasın yorumunu yapmış ve ben bu yorum çok hoşuma gitti ve bu videoyu koyacağım. Siz de bu videonun altına kanalıma abone olup like attıktan sonra çok güzel bir en iyi yorum yaparsanız onu da videoda gösterip video çıkma şansı yakalayabilirsiniz. O zaman hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk maçımıza girdik. Bu arada mesaj geldi. Neyse kapattım onu. Şöyle ikide bir öleceğim ben tabii ki, böyle böyle gideceğim gideceğim gideceğim. Öleceğim. Öldüm. Çok güzel. Onu kışkırtacak şekilde mesela top bende mi? Gol atmayacağım. Kışkırtacağım. Sonra onu diyeceğim ki sen nasıl bir oyuncusun vesaire vesaire. O yüzden arkadaşlar adamın kanalına gidin. Bir like yorum atın yani, abone olun yani, adamı kırmayalım. Bu arada ben ikide bir ölüyorum. Ee, o da bir şey yani, güzel bir şey ama inşallah gol atmaz diye düşünüyorum. Atmasın, kazanmayalım maçı, ne yapacağız kazanıp ya. Kaybedelim. Kaybedelim ya, kaybedelim. Ben de şöyle hızlı şekilde gideyim de gol attı be. Neyse olsun olsun, gene gene kış, kışkırtırız biz. Gene kışkırtırız. Hemen şöyle topu, bu sefer top ben gol atmaya çalışacağım. Ee, o yüzden biraz şey oynayayım. Ee, hırslı oynayayım diyeceğim de hep ölüyorum lan. Bu sefer bilerek öldüm bu arada. Ee, bakalım gol atacak mıyız? Ama inşallah atmayız diye düşünüyorum. Gene bastım direkt şöyle. Mesela adamlar kalemize gol mü atacak? Attıracağım.
Attıracağım yani. Hatta şöyle kaleye falan getireyim topu. Daha yani o bu adamlar mal çıktı. Aha aha tamam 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 gel kanka beni kes. Tamam çok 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 güzel. Hardstyle'yi de kessin. Hadi kes kesin kesin şu adamı da kesin. Güzel güzel. Al işte bu adam geldi, bu adam geldi. Dur dur. Şöyle şöyle sıkayım abi, sıkayım ha, şöyle sıkayım sıkayım lan, yanlış kelime kullandım, pardon pardon. Arkadaşlar bu arada biz bu maçı atarken dediğim gibi siz de kanalıma abone olup bildirim açıp like atmayı unutmayın dedim. yüzde altmış kişi videomu izliyor ama hiç abone olmuyor. Şöyle şöyle trollüyorum hatta, aga be, bilerek yedim be aga. Aa kızdı bana şu an, kızdı kızdı kızdı. Kızdı tam. Ah ah tamam tamam tamam, şu an çok mal gibi oynuyorum. Harbiden mal gibi oynuyorum. Ah tamam, harbiden <laughs> mal gibi oynuyorum. Abi çok pis eğlenceli olacak. Çok pis kışkırtacağım ya. Hadi hadi ilerleyelim ilerleyelim. Hemen bu arada kaz- maçı kazanırsak helal falan diyeceğim de yani biraz daha iyi oyna, hep ölüyorsun falan diyeceğim. O da büyük ihtimal beni suçlayacak. Şöyle gidelim. Ee, lan helal helal, böyle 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 uzatmalara kaldık bu arada. Bakalım nasıl olacak maç. Hızlı bir şekilde ilerleyelim. Sanmıyorum. Ee, evet gol gol, helal helal. Helal, adamlar maç çıkmadı en azından. Ne kim gelmiş karşıya da mal bir adam gelmiş. Ee, hemen yazıyorum. Evet kız da büyük ihtimal kızar. Ben ben de olsam ben de kızarım. Biraz daha iyi oyna. Hep ölüyorsun. Ee, o da hatamı söyledi. Yani niye kaleyi boş bırakıyorsun? Boş bırak bırakmıyorum be adamlar. Bu arada adamlar iyi değildi tabii ki de. Bok gibi oynadı. Ciddi oynasam ağızlarına bile sıçardım. Ee, ben mi ölüyorum dedi. Evet yazayım. Evet yazayım sonra neyse. Ana bu arada altı yüzden düşürdük. Üf, ay yedi yüzden düşürdük. Ben de onları yazdım, bir kaleye gol atamadın ya falan yazdım. Bakalım ne diyecek, çok heyecanlı gidiyor bu arada, ağzıma sıçabilir ama sıçmaz inş diye biliyorum. Tara senden iyi oynadı. Ha, random geldi ama evet iyi oynadı bu arada. <laughs> Tara da güzeldi. Ana ne diyor bana, bot musun diye arkadaşlar. Ama tabii ki kışkırtma bu. Senden iyi oynadı. Ya neyse ya. Daha iyi. Bu sefer dedim daha iyi oyna falan. Bu sefer tam gazladım. Bu elde kaybedeceğiz. Sonra olaylar kopacak arkadaşlar. Kopacak, kopacak. Yes, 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 yes. Hadi bakalım hızlı bir şekilde girelim maça. Ee, bu sefer dediğim gibi daha çöpleşeceğim. Abi Dynamike var. Ben Dynamike'a kafa atan adam olabilirim önce. Tamam tamam çok güzel. Tamam, çok güzel çok güzel.
Öldü beni. Tamam, bu kolay gol attılar bu arada galiba. Evet, gol, helal olsun. Ee, ama bu sefer benim ön planda olmam lazım. Adamlar bana kızıyor. Aa, tamam, dur, durdurdular beni. Çok güzel, öldüm ben. Bu internetim de kasıyor bir yandan ama yine de yani kötü oynuyorum. Ee, Mortis zaten salak gibi oynuyor da. Adam El Primo kafa attı. Şöyle kötü oynayacağım, kötü oynayacağım. Adam kötü oynayacağım, adam öldürdüm ya. Bay bir tane gol atalım. Lan lan, ha, tamam, çok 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 güzel, çok güzel oldu. Atamadım daha doğrusu, atamadım da ben niye bu kadar targetlandım oyuna da ya? Hayda, ben oyuna bu kadar targetlanmam bu arada. Hemen hızlı bir şekilde e, girelim, gidelim, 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 gidelim. Ta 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 ta. Ta tamam, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Gol atamasınlar. Hadi Mortis yürü. Bizim bizim Mortis'e demem bu arada arkadaşlar. Ka- karşıdaki Mortis'e diyorum da gol atacaklar. Yetiş. Yetiş Chatai, gol atamasınlar. Gol atamasınlar. Bana at, bana bana lan bana bana. Lan. Ah, tamam tamam tamam, atamayacağım, atamayacağım. Ha tamam tamam, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bu arada iyi bir sebep çıktı diyeceğim. Nasıl gol atamazsın sen ya falan diyeceğim böyle. Ee, kızdıracağım bana, bu kız kız gülüyor bu Mortis diye gıcıma gitti ya. Öl lan sen. Diğer arkadaşların oynasın. Allah Allah. Hemen hemen şöyle, bu arada benim ölmemem lazım. Ben kaleyi tutmaya çalışacağım ama gol at attırmayacağım. Ve bitti. Tamam, olayın şu an tırtına geldik arkadaşlar. Karşımıza da koleksiyon bir şeyler geldi. Diyeceğim nasıl kaleye gol atamazsın? Hemen yazalım. Arkadaşlar ben dedim ki nasıl kaleye gol atamadın aga, sen nasıl kastın kupa, Allah aşkına anlatsana bana. O da bana random girsem daha iyiydi, bot gibi oynadın falan dedi. T R bir olmak bu kadar mı kolay? Aga çok kötü oynadın ama ya falan yazacağım. Sonra ben de yazdım ki bana mı ya, vallahi taşıdım yazdım. O da sen mi taşıdın yazdı. O da ölme rekoru kırdım falan yazdı. Ben de dedim ki aga böyle kişiler kulübe kulübe alıyoruz vallahi ya falan yazdım. Bu arada HardStyle cidden çok güzel oyuncu arkadaşlar. Şu an kulüpten giriyorum. Ee, kulüpten içeri gireceğim. İstersen çıkayım. Bot dolu kl- klandan yazdım. Ana! Ana! Aga yani kulübe yarın olur, böyle bot gibi oyuncu yazdım ben de. Bakayım çıkacağım mı? Ee, çıkacak mı daha doğrusu? Yani çıkarsa harbiden olaylar karışır diye düşünüyorum. Ee, bakayım ne yazacak, hemen bekliyoruz. Arkadaşlar kupana bak öyle konuş. Yüksek kupalı aktif olsa seninle oynamazdım. Zaten bir kişi gülüyoruz ama fark etmiyor, senden iyi oynuyor random. Lan randomlar çöp ya. Randomlar çöp çöp. Allah Allah. Harbiden bak kışkırtıyoruz. Bir daha da seninle oynamam, klana da gelmem. Lan. Ya. Ya yürü aga, seni Sam Bentley bile Ta- çıktı lan. Lan çıktı. Lan kulüpte halen daha. Lan kulüpten de çıktı. Harbiden.
Ananı satayım. Oğlum. Harbiden çıktı lan. Arkadaşlar çok sinirlendi. Çok sinirlendi. Çok sinirlendi. Bu sefer kışkırtacağım. Ne yapacağım biliyor musun? Çöp oyuncusun yazıp nokta koyup bir daha at. Lan reddetti. Reddetti. Arkadaşlar çöp oyuncusun oğlum, gerçekler acıdır yazdım. Şu an bakalım tepkisi ne olacak. Çok sinirlendi. Kul- Oğlum kulüpten çıktı lan. Ana takımdan falan da çıktı. Ben çöpsem sen nesin? Oha. Ya yürü, seni Sam Bentley bile taşıyamaz. Oğlum üf üf üf. Bu arada Hardstyle arkadaşlar bir yana çok iyi bir oyuncu, onu da söyleyeyim. Adam Türkiye birincisi yapmış. Türkiye birincisi bu zamanda kolay kolay yapılmıyor, onu da söyleyeyim. Ee, bu arada ya yürü seni Sam Bentley bile taşıyamaz yazdım. Bakalım ne diyecek. İnşallah e, fazla yüklenmez. Ee, inşallah da bana fazla kızmaz diye düşünüyorum. Ee, Hardstyle canım kankam benim, yapma lütfen <laughs> lütfen. Kulüpten çıktı adam lan, kulüpten çıktı. Çıktı çıktı. Evet ağır gelirim onu ben. Oh. <laughs> Lan lan ne diyor ne diyor? Lan yürü yürü ya. Yürü ya yazdım, bakayım ne diyecek. Ya yürü. Yarım saattir gece vakti kupamı düşürdün. Arkadaşlar harbiden çok kupasını düşürdüm ya. Bu arada bu fikir aklıma şöyle geldi. Ya biz önceden de birkaç yer girdim. Yani kışkırtmak amacıyla bir iki yer girdik. Ee, sonradan videoya girdim. Bir de hoş boş hoş boş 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 konuşuyorsun yazdı. Halen daha kulübe girmemiş, kulüpten çıktı. Boş yapıyorsun yazdı. Oha, aga çok sinirlendi lan harbiden. Kupamı düşürüp bana bot diyorsun. Sen kendine bak. Ananı sat. Hatta çok özür dilerim ya. Tamam tamam, ay ben daha fazla dayanamam harbiden. Harbiden. Diyeceğim arkadaşlar, açıklayacağım yoksa ağzıma sıçacak beni ve artık İtalya'da kavgalı olmak istemiyorum. Sana bir şey diyeceğim. Yazdım, bakalım ne diyecek. Bakalım ne diyecek. Arkadaş ne videosu ya? Arkadaşlar herkes sohbete tur ay pardon yoruma trollendin yaz. Ana halen daha sinirli. Ya tamam, özür dilerim kanka ya. Vallahi bak kasarız yazayım. Bakayım abi halen daha sinirli.
Vallahi vallahi bak kasarız yazdım. Aa, adam sinirli bana ya. E, Ben buna biraz artı kazandırayım. Barışalım ya. Abi benim de kupa kasmam lazım arkadaşlar. O yüzden iyi olur. İyi olur, iyi. Hemen bakalım ne yazacak arkadaşlar. Bu arada bu video bomba gibi like bekliyorum. En az elli beş like gelirse sevinirim. Ana arkadaşlıktan silerim falan dedi. Allah, arkadaşlar bana dua edin ki kasalım. Ee, bu arada dediğim gibi Hardstyle'ın kanalında ilk attığında açıklamada ve yorumda ulaşabilirsiniz. Ona da abone olup son videosuna Çatı'dan geldik yazarsınız. Çok sevinirim arkadaşlar. Ee, çok kızdı bana. Harbiden çok kızdı ve ben bu kışkırtmaya mission completed veririm. Tamam, çok güzel, çok güzeldi. Tamamdır kanka. Ben de yazdım ki tamamdır kanka, kasarız videoya, ne demek istersin bakalım ne demek isteyecek. Yazdı ki kupamın düştüğüne sevinenlerin Allah belasını versin arkadaşlar. Yani ben ona geri kastıracağım, bir rahat olun yani. O yüzden geri kastıracağım, O- onu söyleyeyim. Ee, ve benim kanalıma baksınlar. Aynen arkadaşlar, bu arada Hardstyle kanalına ilk kartına yorumlar ve açıklamadan bakabilirsiniz. Onda kanalına abone olabilirsiniz. Benim kanalıma da abone olabilirsiniz. Kupon düştüğüne sevinenler kanalıma baksın. Ayda. Neyse arkadaşlar, o zaman bugünlük video bu kadar olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ben bu güzel kışkırtmaya Mission Complete veriyorum. Bundan daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim açıp like atmayı unutmayın. elli beş altmış like gelirse efsane olur. Hardstyle'ın kanalında ilk kartından yorumda ve açıklamada var. Sağdan solda iki tane video çıktı. Bu videonun ikisine gidip izleyebilirsiniz. Ortadan da kanalıma abone ol tuşu çıktı. Oradan kanalıma abone olabilirsiniz ya da aşağıdan kırmızı tuşa basıp abone olabilirsiniz. Discord sunucuma Instagram'dan Discord sunucuma gelip Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Sizi çok ama çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Öptüm sizi.